Hepinize merhaba. Bugün kanalımızda sizlerle birlikte tornadan Formula bir araba modeli gerçekleştireceğiz. Modeli gerçekleştirmek için ihtiyacınız olan bütün malzemeler kitimizin içerisinde mevcut bulunmakta. Peki bu malzemeler neler? Gelin birlikte bakalım. üç adet ahşap silindire ihtiyacım var ki bunlar arabanın gövdesini oluşturacak. iki adet öncesinden üzerine modellerin çizildiği kontraplak var ve bu çizgileri testereyle keserken takip edebileceksiniz. Bu da size parçaları çıkarma konusunda kolaylık sağlayacak. Bir adet çöp şiş ve bir adet de pipete ihtiyacımız var. Parçaların montajını gerçekleştirirken ise silikon tabancası kullanacağız. O zaman gelin ahşap silindirleri torna modülünde işleyerek başlayalım. Evet, torna modülümüz hazır. Ben de hazırım. Fakat işleme başlamadan öncesinde almam gereken küçük güvenlik önlemleri var. Bunlardan bir tanesi tabii ki de saçımı toplamak. Diğeri ise gözlüğümü takmak. Evet, artık başlayabiliriz. Torna modülü ile işleme başlamadan önce torna kalemimizin ok işareti daima yukarıyı gösterecek şekilde destek kısmına yerleştiriyoruz. Ve baş parmaklarımızdan biri yukarıda, diğeri aşağıda olacak gibi bu şekilde tutuyoruz. Artık işleme başlayabiliriz. Torna kalemi ile işlemi bitirdikten sonra sıra geldi zımpara ile parçamız üzerinde bulunan pürüzleri temizlemeye. Zımparamızı bu şekilde tutuyoruz ve makine çalışırken zımparalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sıra geldi testerede parçalarımızı kesmeye. Çıkaracağımız parçalar Formula bir arabamızın ön ve arka kısımlarını oluşturacak. Gövdeye montajını sağlayacağız ve kontraplağımızı testerenin üzerine tam oturacak şekilde yerleştirdikten sonra parmaklarımız testere kısmına yakın bir şekilde tutuyoruz ve kesme işlemine başlıyoruz. Kestiğimiz parçalar içerisinde iki büyük, iki küçük olacak şekilde arabamızın tekerlekleri bulunuyor. Şimdi üzerinde bulunan delikleri matkap modülüyle birlikte deliyoruz. Evet, sıra şimdi geldi montajımızı gerçekleştirmeye. Montajımızı öncelikle arabamızın gövdesini birleştirerek başlayacağız. Bunun için sıcak silikon kullanacağım. Öncelikle arabamızın arkasını oluşturacak ahşap silindirleri bir araya getirerek başlıyorum. Yan yana yerleştiriyorum. Silikon.
Sıkıyorum. Yan yana getirerek kurumasını bekliyorum. Evet, arabamızın gövdesinin arkası hazır. Şimdi ön kısmını yerleştirmeye sıra geldi. İki ahşap silindirin tam ortasına denk gelecek şekilde silikonu sıkıyorum. Ve gövdenin ön kısmı için tasarladığım ahşap silindirin düz olan kısmını buraya yapıştırıyorum. Evet, arabamızın gövde montajı tamam. Şimdi testerede aracımızın arkası ve önü için kestiğimiz parçaları birleştirme zamanı. Gövdesinin tam arka üst kısmına denk gelecek şekilde büyük parçanın tam ortasına silikon sıkıyorum. Ve bu parçayı tam ortaya yerleştirerek kurumasını bekliyorum. Gövdenin ön alt kısmı için kestiğimiz parçayı da tam ortasına yine silikon sıkıyorum. Ve bu kez ön kısmının tam altına denk gelecek şekilde yapıştırıyorum ve bekliyorum. Evet, şimdi gövdenin montajı tamamsa tekerleklerin montajına geçebiliriz. Bunun için çöp şişin ucunda bulunan sivri kısmı yan keski yardımıyla kesiyorum ve çöp şişimi iki parçaya bölmem gerekiyor. Burada tam ortadan ikiye böldüğünüzde araba için uzun olabilecektir. O yüzden yarısından biraz daha az olacak şekilde iki parçaya böleceğiz. Bu şekilde iki eşit parça elde ediyoruz. Pipetimizi ise çöp şişler içerisinde rahatça durabilecek şekilde keseceğiz. O yüzden çöp şişlerden biraz daha kısa olması gerekiyor. Şu boy bizim için yeterli olacaktır. İki eşit parça pipet, iki eşit parça çöp şişimizi elde ettikten sonra öncelikle çöp şişimizin küçük tekerleklerle montajını gerçekleştireceğim. Çöp şişin bir tarafını küçük tekerleğin içinden geçiriyorum ve üzerine tabii ki silikon sıkarak sabitliyorum. Kuruduktan sonra pipetimizi çöp şişin içerisinden yerleştiriyorum ve elimizde kalan küçük olan tekerleği de çöp şişin diğer ucuna yerleştirerek silikonla sabitliyorum. Evet, artık tekerleklerimiz hazır, arabamızın gövdesi hazır. Bunları birbiriyle birleştirmeye geldi sıra. Tabii ki birleştirme işlemini yine silikonla gerçekleştireceğim. Büyük tekerlekler arkada olacak şekilde arabamın gövdesine yerleştiriyorum ve üzerinden silikonla sabitliyorum. Arka tekerleklerin montaj işlemini gerçekleştirdikten sonra sıra küçük tekerleklerde. Bunları da gövdenin ön kısmına yerleştiriyorum ve üzerinden yine silikonla geçeceğim. Evet, tekerleklerin ve gövdenin de montaj işlemini gerçekleştirdiğimize göre Formula bir arabamız hazır. Araba gidiyor. Evet, bir projenin daha sonuna geldik. Bizler sizler için yeni projeler üretirken sizler de videolarımızı izleyip beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.